Herkese merhabalar. Bu kısa videomuzda Forex piyasasında işlem seansları ve bu seansların piyasalar üzerindeki etkisinden bahsedeceğiz. Forex piyasasında işlem yaparken dikkat etmemiz gereken en önemli faktörlerden biri işlem yapılan saatlerdir. Londra, Sydney veya New York gibi dünyanın önemli finans merkezlerinin açılış ve kapanış saatlerine göre piyasadaki hareketlilik fazlasıyla değişkenlik gösterir. Öncelikle haftalık piyasa açılışı Asya seansıyla Sydney'de gece birde başlar. Ardından gece ikide Tokyo borsası açılır ve iki borsanın çalışma saatlerinin üst üste gelmesiyle birlikte hareketlilik başlar. Genellikle Asya seansında Avustralya doları, Yeni Zelanda doları ve Japon yeni çiftlerinde hareketlilik görülür. Ancak en yüksek likidite Londra seansı ve New York seansındadır. Bu noktada Londra'nın dünyanın finans merkezi olduğunu unutmamak gerekir. Son yapılan araştırmalara göre Forex işlemlerinin yüzde kırk üçü Londra merkezlidir. Sydney borsasının Türkiye saatiyle sabah saat dokuzda kapanmasıyla birlikte Frankfurt borsası açılır ve Avrupa seansı başlar. Ardından Tokyo seansının da sabah saat onda kapanmasıyla birlikte aynı saatte Londra borsası açılır ve Avrupa seansında hareketlilik artmaya başlar. Avrupa seansında Euro, Sterlin, İsviçre frankı gibi birimlerin olduğu paritelerde hareketlilik artar. Avrupa seansının ortasında öğlen üçte New York borsası açılır ve A B D seansı başlar. En yüksek likiditeye dolayısıyla en fazla işlem fırsatına sahip zaman aralığı ise Avrupa ve A B D seansının üst üste geldiği zaman aralığıdır. Bu da Türkiye saatiyle öğlen üç ve akşam altı arasındadır. A B D seansı da akşam on bire kadar devam eder. Ardından tekrar Sydney seansının açılışına kadar piyasanın yavaşladığını ve likiditenin azaldığını görürüz. Forex piyasasında en düşük likidite akşam saat on bir ile gece iki arasındadır. Çünkü Sydney seansı açılsa bile Tokyo seansı açılıp iki taraftan traderlar birlikte işlem yapmaya başlayana kadar volatilite düşüktür ve genellikle piyasa yatay seyreder. Forex'te işlem yapan yatırımcıların çok büyük bir kısmı bu saatler arasında işlem yapmaktan kaçınır. Şu ana kadar öğrendiklerimizi göz önünde bulundurarak strateji türümüze göre doğru seans seçersek kazanç ihtimalimizi arttırabiliriz. Mesela yüksek volatilite ve likiditenin kazanç oranını arttırdığı kırılım stratejilerinde Londra seansının açılışı ve Londra ile New York seansının üst üste geldiği saatler, yani en yüksek likiditenin olduğu saatler, kırılım stratejileri için en uygun saatlerdir. Öte yandan belirli seviyeler arasında işlem yapan, yani aralık stratejilerini kullanan bir yatırımcıysanız, Asya seansı gibi düşük likiditeye sahip saatlerde işlem yapmak sizin için daha kazançlı olabilir. Şu ana kadar öğrendiklerimizi kısaca grafikte tekrarlayalım.
Şu anda Euro dolar grafiklerine bakıyoruz ve ekranlarımızda yirmi Ağustos Cuma günü fiyat hareketi görünmekte. Gördüğümüz gibi piyasa başlangıcında, yani bir önceki kapanışta saat on bir ile tekrardan Tokyo seansının başladığı gece iki arasında piyasa son derece yatay. Özellikle Euro dolar çiftine baktığımız için Asya seansında likidite fazlasıyla düşük. Gördüğümüz gibi Tokyo borsasının gece ikide açılmasıyla birlikte yavaş yavaş likiditede, dolayısıyla volatilitede bir artış görmekteyiz. Yavaş yavaş katılımcı sayısı arttıkça fiyat hareketi de hızlanmaya başlıyor. Bu arada dikkat etmemiz gereken kritik noktalardan biri, seansın başında alıcıların baskın olduğunu, yani yükseliş trendinin hakim olduğunu görüyoruz. Ancak iki seansın da sonuna yaklaştığımızda günlük işlemciler kar realizasyonu yaparak tekrardan satış baskısını arttırıyor. Daha sonra sabah saat dokuzda tam olarak bu bölgede Frankfurt borsasının açılmasıyla birlikte Avrupa seansı başlıyor. Ancak bu bölgede de volatilite düşük. Çünkü hala Londra seansına geçmedik. Saat onda Londra açılışı ile birlikte gördüğümüz gibi iki taraftaki mumlar da daha geniş gövdelere sahip. Volatilite bir anda yükseliyor ve hareketlilik artıyor. Ardından satıcılar baskınlaşıyor ve bir süre daha düşüş trendi hakim olmaya devam ediyor. Londra seansının büyük bir kısmında satış baskın. Ardından öğlen üçte New York borsasının açılmasıyla birlikte A B D seansı başlıyor. Gördüğümüz gibi A B D seansının açılmasıyla birlikte Euro dolar tarafında tekrardan gün içerisinde bir trend değişimi kaydediliyor. Bu sefer alıcılar baskın hale geliyor ve günün devamında akşam saat altı civarında, yani New York açılışının üç saat sonrasında alıcılar tamamen kontrolü ele geçiriyor ve güçlü bir yükseliş dalgası başlıyor. Ta ki New York seansının sonuna gelip yatırımcılar tekrardan kar realizasyonuna başlayana kadar. Gördüğümüz gibi tekrardan volatilitenin düştüğünü ve fiyatın da gerilediğini görmekteyiz. Burada dikkat etmemiz gereken bir diğer nokta ise gördüğümüz gibi seansın ortasındayken, yani saat altı civarındayken kırılım stratejileri fazlasıyla verimli olabilirken seans sonuna yaklaştığımızda volatilite düştüğü için kırılım stratejilerinde başarı oranı düşüyor. Gördüğümüz gibi fiyat uzun bir süre choppy market dediğimiz yatay seyirde devam etmekte ve herhangi düzgün bir işlem fırsatı oluşturmamakta. Bu bölgede trend takibi veya kırılım stratejileri yerine daha aktif işlemlerin olduğu bir aralık stratejisi böyle bir yatay seyirde daha karlı olabilirdi. İşte siz de Forex piyasasında işlem seanslarını ve saatlerini göz önünde bulundurarak kazanç oranınızı bu şekilde arttırabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir konu olursa bize her zaman AMarkets iletişim kanallarımızdan ulaşabilirsiniz. Kazançlı günler dileriz.